Bayramınızı kutluyorum. Nice gençlik ve spor bayramlarına erişmeyi Allah'tan diliyorum. Bu hafta Gençlik Haftası. Niye Gençlik Haftası? Çünkü bu haftanın içerisinde on dokuz Mayıs var. on dokuz Mayıs'ta bizi ta çocukluk yıllarımızdan itibaren hep coşkuyla sarıp sarmalayan bir bayram haftasıdır. Ama uzun yıllardır da bu hafta Gençlik Haftası olarak da kutlanıyor. Biz de gençlerimizle beraber bu coşkuyu paylaşıyoruz. Bugün de Türkiye'nin en gözde ilk ve orta lise okulu olan ANKÜ Koleji'nde bu coşkuyu gençlerimizle, ailelerimizle, velilerimizle, öğretmenlerimizle, vakıf yöneticilerimizle beraber kutluyoruz. Esasında bugünlere çok kolay gelmedik. yüz yıl, yüz üç yıl öncesini düşündüğümüz zaman hakikaten Türkiye'nin Anadolu coğrafyasının o koşullarda nasıl bir mücadele verdiğini, nasıl bir kurtuluş savaşını geçirdiğini çok kolayca anlamak mümkün. Askeri, ekonomisi, dört bir tarafında göz diken düşmanlarıyla beraber hakikaten çok zorlu bir mücadelenin ardından önce meclis kuruldu, daha sonra Cumhuriyet ilan edildi ve çok şükür bugün dünyanın en gözde, en güzide ülkelerinden birisi olan Türkiye Cumhuriyeti kuruldu. Aslında Türkiye baktığınız zaman coğrafyasıyla dünyanın en gözde ülkelerinden birisi. Asya'nın en batısında, Avrupa'nın en doğusunda, Asya ile Avrupa'yı birbirine bağlayan, Orta Doğu ile Kafkaslar'ı birbirine bağlayan bir coğrafyada. Dört bir tarafında, üç bir tarafında denizle kaplı, Karadeniz'i, Ege'si, Akdeniz'i ve dünyanın bence en önemli iç denizi olan Marmara Denizi ile gerçekten çok stratejik bir konumda. Bu kadar stratejik olan bir ülke için tabii ki dış güçlerinde gözün üzerinde olması kadar tabii bir şey olamaz. Ama ta ecdadımızdan aldığımız güçle bugün bu bayramı birlikte kutladığımız gençlerimizle beraber inşallah kıyamete kadar Türkiye Cumhuriyeti hep bağımsız ve özgür bir şekilde kalacaktır. Ama bayramlarla ilgili tabii ki coşku dolu şeyler konuşmamız lazım ama geleceği de konuşmamız lazım. Bakın, Atatürk idaresindeki Türk ordusu Cumhuriyeti önce Anadolu'yu düşmanlardan kurtardı, daha sonra Cumhuriyeti kurdu. Ve bugün Türkiye Cumhuriyeti hakikaten her alanda adından fazlasıyla söz ettiren bir ülke konumunda. Ama geleceğiyle ilgili baktığımız zaman Türkiye Cumhuriyeti çok daha güçlü geleceğe adım atmaya meyilli bir ülke. Niye bunu söylüyorum?
Gençlik çok önemli bir potansiyel. Bakınız bugün dünyaya baktığınız zaman, Avrupa'ya bakalım, dünyaya bakmaya gerek yok. Avrupa'ya baktığınız zaman Avrupa'daki medyan yaş ortalamasının kırk altı kırk yedilerde olduğunu ve giderek yaşlanan bir Avrupa olduğunu görüyoruz. Genç nüfusun, üretken nüfusun giderek azaldığı bir Avrupa. Ama Türkiye'ye baktığınız zaman Türkiye'deki medyan yaş otuz bir buçuk civarında, yani yaklaşık on beş yıllık bir fark var. Ve Türkiye'de genç üretken nüfus çok daha fazla. Bu Türkiye'ye demografik fırsat penceresi dediğimiz aktif yaşam, iş yaşamında bulunan kitlenin fazlalığıyla, oransal fazlalığıyla ciddi bir avantaj sağlıyor. O halde bize düşen nedir? Bu gençlerimizi geleceğe en güzel bir şekilde hazırlamak. Geleceğe hazırlamanın en güzel yolu da eğitimdir. Ve ANKÜ Koleji'ndeki hocalarımız, yöneticilerimiz gayet iyi biliyorlar ki biz ANKÜ Koleji'ndeki eğitim kalitesini, seviyesini yükseltmek için elimizden gelen her türlü gayreti gösteriyor, her türlü imkanı seferber ediyoruz. Çünkü bu gençler daha sonra önce bizim, daha sonra da ülkeyi değişik kademelerde yönetecek yöneticilerimizin yerine geçecekler ve Türkiye'yi daha da ileriye doğru götürecekler. Hayatın amacı da bu ülke için ve ecdadımızdan aldığımız bayrağımızı daha yukarıya taşımak için çalışmaktan ibarettir. Dolayısıyla buradaki gençlerimizin on dokuz Mayıs vesilesiyle şunu da ifade etmem lazım. Artık sınavlar da yaklaşmışken, e, mutlaka ANKÜ Koleji'nden daha fazla gencimizin Ankara Üniversitesi salonlarını, meydanlarını doldurmasını istiyoruz. Biz değerli velilerimizin önemli bir kısmı ve hocalarımız biliyorlar. Bu hafta Gençlik Haftası sebebiyle Güneş Meydanı'nda, ki mezuniyet törenimizi de orada yapacağız ANKÜ Koleji olarak, Güneş Meydanı'nda on altı Mayıs'tan dün gece yarısına kadar, on sekiz Mayıs gecesine kadar bir bahar ve bilim şenliği düzenledik. Ve hakikaten gençlerimiz gündüz bilim, sanat ve kültürle dolu, e, saatler geçirdiler. Gece de eğlendiler, müzik dolu. Ne kadar sayı geldi? Üç günde tam elli iki bin iki yüz yetmiş Ankara Üniversiteli genç oraya geldi ve enerjilerini boşalttılar. Ve önümüzdeki hafta sınavları var. Final sınavlarında gayet güzel bir şekilde çalışacaklar. Ben istiyorum ki orada buradan mezun olan daha çok gencimiz inşallah önümüzdeki seneki gençlik şölenimizde daha fazla bulunsun. Bizim en büyük arzumuz çocuklarımızın hep en iyi yere gelmesi. Şüphesiz hepsi Ankara Üniversitesi'ne gelmeyecek ama Ee, Ankara Üniversitesi'ne gelenleri daha çok e, sevdiğimizi, daha çok tercih ettiğimizi ifade edeyim. Ama farklı yerlerde okuyan kardeşlerimiz de nihayetinde Türkiye'ye hizmet edecekler. Çünkü biliyorum ki ANKÜ Koleji'nde okuyan çocuklarımız Türkiye'ye hizmet etmenin en büyük şeref olduğunu biliyor. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün emanet ettiği gençliğin şuuruyla hareket edeceklerini de biliyoruz. Dolayısıyla biz hep gençler için varız. Atatürk on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıktığı zaman böyle bir gençlik hayal ediyor şüphesiz. Ve ifadelerinde, değişik ifadelerinde gençliğe çok önem verdiğini, gençliğin bu ülkenin geleceği olduğunu da ifade etmişti. Ben de on dokuz Mayıs vesilesiyle şunu söylemek isterim ki gençlerimizle biz çok daha güçlüyüz. Yaşasın gençliğimiz, yaşasın Türk gençliği diyor. Hepinizin on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı gönülden kutluyor. Hem gençlerimize, hem ailelerine, hem hocalarına, hem tebriklerimi, hem teşekkürlerimi iletiyor. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bayramınız kutlu olsun.